Hay maşallah. Maşallah Mustafa'cığım. Mustafa abi başladı. Biz de şöyle çaparımızı açalım bakalım ama. Acemileşmişiz abi.
Bak dönüyor bak. Görsün de gidelim abi.
Güzel Mustafa abi de. Evet arkadaşlar, çinekop avındayız. Evet, balıkların boyları da güzel. Abi bizi hemen açığa atıyor ya.
Abi ben ne yapayım ya? Ne yapayım ben bilmiyorum.
Ne yaptığımı ben bile biliyor muyum abi?
Kamışı bile çekeceğim. Balık geldiyse
Bu kamışın ucu ne oldu la?
kamışı ucuna takmam ha.
<laughs> Yandan bak be yandan.
Ya kamışı
Abi vallahi ya bu nedir?
geldi.
Sürüye denk geldin mi? Sürüye denk geldin mi yapıştırır abi, hiç affetmez.
Ya arkaya da dikkat edin.
Ne abi?
Arkaya da dikkat edin.
Ulan nerede bunlar? Geldi, hava da geldi vallahi var ya, ne hava geldi ya. Mustafa abinin şeyi yok, yağmurlu yok. Dur bakacağız ne yapacağız. Nerede la bu kerata? Aha geldi. Bu da tam.
İstavrit değil abi, onlar minato.
Hadi Mustafa, hadi Mustafa.
Kuzucuklarım. Evet arkadaşlar, boylar gayet güzel çekimde. Görüyorsunuz. Abi, senin tuttuğun balık benim, belki de benim. Elimi ısırma kerata.
Tabii abi.
İstavrit mi? İstavrit olsun abi. Ama ne, niye istavrit? Görüyor musun boyları? Hay maşallah. Maşallah Mustafa'cığım. Yeşil izmarit, yeşil.
Ne güzel. Ha.
Hafif kurşun ya.
Ha?
Hala gidiyor.
Ne oldu? Benden sonra attın, benden önce aldı. Ne iş?
Balık bu.
Balık.
Bazen ha, sen, sen de aldın. Bak.
Balık değil. Allah.
Hopluya hopluya geliyorlar Mustafa'cığım.
Hem de nerede? En
En üst kancada değil mi?
Ha, en üstünde bir en altta.
Kim nereye gidiyor Mustafa abi?
Adamlar.
Hep üst kancada yuk yukarıda vuruyor bak.
O zaman biz de fazla köpek çarpıtma.
Aynen aynen.
Hadi be. Çok
Atar atmaz yapıştırdı Mustafa'cığım. Az yukarıda balık. Oy babanın derdini. Ne kadar yukarıda. Oldu mu balık? Aynı anda çıkıyor arkadaş.
Onlar da zaten balık alıyor.
He.
Alıyor.
Alıyoruz ya, çok şükür Allah'a. Daha ne olsun. Geliyor da abi. Evet, bu sene arkadaşlar Çinekop sezon olarak güzel olacak.
Bak bir şeye vuruyor ha, beyaza vuruyor.
İstavritleri görüyor musun abi?
Ta dipte abi. Çok dipte. Abi. Senin tuttuğun balık benim, benimki de benim. Elimi ısırma kerata. Mustafa buldun balığı herhalde. He?
Öyle geldi. Gel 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 geldi. Balık da sımsıcak. Nerede buldun nerede?
Çaparozum Mustafa abi. Evet sevgili arkadaşlar, bugün de Çinekop avındaydık. Güzel hava denk geldik çok şükür Allah'a. Bu sene Karadeniz'de Çinekop'un güzel olacağına inanıyoruz. Tabii bütün avcı arkadaşlar bu görüşte. Yaprağın biraz üstünde Çinekop olmuşlar artık. Bazı yerlerde lüfer de çıkıyor. Ee, at çekle kaşıkla lüfer de denemenizde fayda var diyoruz. Evet, bu bilgileri de paylaştıktan sonra videomuzu sonlandırdık. Siftahımızı yaptık. Olgun abi de burada. Olgun abi, sen de güzel balığa denk geldin. Bir sonraki avda buluşmak dileğiyle tüm Türkiye'deki arkadaşlara rast gelsin diyoruz efendim. Sağlıcakla kalın.